Eskiden ömürlük verilen ehliyetler artık düzenli aralıklarla alınan sağlık raporuyla yenilenmek zorunda. Peki araç kullanmayı bırakmanın bir yaşı var mı? İleri yaştaki sürücülerin dikkat etmesi gerekenler neler? İşte yanıtlar.
Kimi karşıdan gelen aracı net göremiyor, kimi yolları karıştırıyor ya da unutabiliyor. Araştırmalara göre sürücülerin yaşı ilerledikçe kaza riski de artıyor.
Belli bir yaştan sonra bırakılması lazım. Yani şimdi adam dalıyor, adam aklı başka yere gidiyor.
Yaşlılar kullansın arabayı tabii ki canım. Yaşlılar hiçbir şey yapmayacak mı? Sağlıklı olan kullansın, sağlıklı olmayan da kullanmasın yani.
Peki araç sürmeyi bırakmanın bir yaşı var mı? Hangi belirtiler işaret kabul edilmeli?
Belli bir yaşa gelmiş ama bir takım rahatsızlıkları var, işte yürümede problemi var, e, refleksler zayıflamış, hani hafızası iyice zayıflamış, Alzheimer başlangıcı olan kişilerin artık hani araba kullanmaması, uyku apne sendromu olanların, özellikle şiddetli uyku apne sendromu olanların araba kullanmamasında fayda var diye düşünüyorum.
Yönetmelikte araç kullanma yaşının üst sınırı yok. Ancak ehliyet sınıfına göre düzenli aralıklarla sağlık raporunun yenilenmesi gerekiyor. Binek araç sürücülerinden elli yaşına kadar her on yılda bir, sonrasında ise beş yılda bir rapor isteniyor.
Bu onar yıllık ve beşer yıllık hallerde sağlık kurulunda yaş sınırı olmaksızın araç kullanabiliyorsa doktorların vermiş olduğu rapor geçerlidir ve bu raporu en son ne zaman vermezler kişi o zaman ehliyet kullanamaz.